Capcom'un dövüş video oyunu serisi olan Street Fighter'ın dünyasına hoş geldiniz. Yolculuk bin dokuz yüz seksen yedide ilk Street Fighter oyununun piyasaya sürülmesiyle başladı. Dünyayı dövüş oyunu mekanikleriyle tanıştırdı ancak gerçek anlamda yankı uyandırması devam oyununa kadar sürdü. bin dokuz yüz doksan birde Street Fighter iki piyasaya sürüldü ve seriyi altüst etti. sekiz farklı karakteri, özel hareketleri ve yenilikçi dövüş mekanikleriyle dünya çapındaki oyuncuların dikkatini çekti. bin dokuz yüz doksan beş ila bin dokuz yüz doksan yedi yılları arasında Street Fighter Alpha ve E X serileriyle tanıştık. Alpha serisi bize daha derin bir hikaye ve yeni karakterler sunarken, E X serisi üç D grafiklere doğru bir sıçrama yaptı. Street Fighter üç, görsel olarak etkileyici grafikler ve yeni karakterlerle bin dokuz yüz doksan yedide piyasaya sürüldü. Ancak bazı eski favoriler belirgin şekilde eksikti. iki bin sekiz yılına gelindiğinde, klasik dövüş mekaniklerini modern grafiklerle birleştiren Street Fighter I V piyasaya sürüldü ve büyük beğeni topladı. Street Fighter V, iki bin on altı yılında büyüyen e-spor sahnesine göz dikerek geldi. Yeni karakterler tanıttı ve çevrim içi oynanabilirlik sunarak oyun topluluğunun dikkatini çekti. Son versiyonu Street Fighter V ise iki bin yirmi üç yılında piyasaya sürüldü. Geliştirilmiş grafikleri, dövüş mekanikleri ve barındırdığı geniş karakter kadrosuyla büyük beğeni topladı.